Neredesin Orhan? Neredesin?
Ya olmuyor, ben bu işi beceremeyeceğim.
Ya Hafız niye öyle diyorsun? Niye kardeşim ya, Allah Allah? Sen mürekkep yalayıp yutmuş adamsın, konuşuyorsun ya.
Ya yazıyorum yazıyorum, beğenmiyorsunuz ama.
Sen şu son yazdığını bir ver hele bana. Bu olmuş bence.
Nasıl yani?
Vallahi çok güzel olmuş.
Bakın.
Aferin kabak. Kedi olalı bir fare tuttun sonunda.
He, sağ ol yenge.
He. Hadi bakalım Ramazan. Mektup tam. Şimdi de sıra bunu gidip Gülizar'a vermedi. Bunu da yapsan yapsan anca sen yaparsın. Al bakalım.
Dinç Aslan çiftliğinden haczedilenler de varmış. Serap Hanım değil mi şu? Eşyaları geri alacak herhalde.
Herkes yerini alsın lütfen. Müzayede başlıyor. İlk parça 19. yüzyıldan kalma el oymacılığın güzel bir örneği olan İsviçre duvar saati. 500 liradan müzayedeyi açıyorum.
550.
700.
Serap Dinç Aslan'dan 700. Arttıran? Satıyorum. Sattım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.